Kütahya'dan kopamayan bir futbol emekçisi Abdi Aktaş. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İzmir'de doğan Abdi Aktaş futbola Karşıyaka'da başladıktan sonra pek çok farklı alt lig ekibinde forma giydi. Kütahya yedi ile yolları ilk kez doksan altı yılında Kütahyaspor'a transferiyle kesişti. otuz yaşında Kütahya'nın ilçe takımı Tavşanlı Linyitspor'a imza attı. Amatör ligde katıldığı takımla birlikte profesyonel lige kadar çıkan Aktaş kısa süreli bir ayrılıktan sonra takıma geri döndü ve otuz beş yaşından sonra adeta alev aldı. Tavşanlı ekibi Aktaş'ın golleriyle tarihinde ilk kez birinci lige yükseldi. Yaşı kırka dayanmasına rağmen iki bin on dörde kadar mütevazı Tavşanlı Linyitspor'un lige tutunmasına katkı sağladı. Takım ikinci lige düştüğünde yine fazla uzağa gitmedi ve Kütahyaspor'a geri döndü. iki bin on altı yılında üçüncü ligdeki Linyitspor'u kümede tutmak için efsanesi olduğu kulübe geri döndüğünde tam kırk bir yaşındaydı. kırk beş yaşına geldiğinde futbol macerası yine Kütahya'da Tavşanlı'nın amatör küme ekibi Moymulspor'da devam ediyordu. Futbolu bıraktığında Kütahya'dan kopamadı ve Kütahyaspor'un sportif direktörü oldu. Aktaş son olarak Uşakspor ekibinde Kütahyaspor'dan takım arkadaşı olan Efraim Alkın'ın yardımcılığını yaptı.
Oldu.